Sayın seyirciler, REDHACK davasında 10 sanığın yargılanmasına devam edildi. İçişleri Bakanlığı Avukatı Asuman Erdurmaz, Denizli Vergi Dairesi'nin resmi internet sitesinin de hacklendiğini fakat bu durumun iddianamede yer almadığını söyleyerek yeniden iddianame hazırlanması gerektiğini belirtti.
Bilinen kamuya ait bazı internet sitelerinin hacklenmesi ve kamusal bilgilerin paylaşılmasını içeren davanın görülmesine Ankara 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. 10 sanıklı davada İçişleri Bakanlığı Avukatı Asuman Erdurmaz, Denizli Vergi Dairesi'nin de sitesinin hacklendiğini ancak iddianamede yer verilmediğini söyleyerek yeni bir iddianame hazırlanmasını istedi. Erdurmaz, Denizli Vergi Dairesi'nin de davaya dahil edilmesi yönünde görüş bildirdi. Denizli Vergi Dairesi'ne ilişkin katılma talebini reddeden mahkeme, sanık müdafilerinin talepleri doğrultusunda bilirkişi raporunun aldırılmasına karar vererek duruşmayı erteledi.